Evet dostlar, cümleten Balık ve Ben kanalından hepinize saygı ve selamlar. Aslında bu bir kapanış konuşması ama videonun başına koymak istedim. Bugün günlerden on dokuz Ekim Cumartesi. Bugün Sarıyer Tarabya'ya geldik. Balık potansiyeli evet, e, bir hafta öncesine göre birazcık daha hareketlendi. E, biz biraz geç geldik tabii. Geç gelmemize rağmen yine iki parça güzel boy bir sarıkanat aldık. Geldiğimizde de e, abiler e, lüfer alıyordu, sarıkanat alıyordu falan. E, valla biz bu akşam iki parça balık aldık. Keyifli geçti bizim için. Yani e, amacımız burada zaten e, tabii ki de balık tutmak ama çok fazla balık tutamasak da en azından sizlere e, balığın başladığını gösterebilmek derdim. Yani her zaman da söylüyorum zaten, çok fazla balık görmek isteyen balık haline ya da balık pazarına gidebilir. Biz şimdi e, biraz hazırlıklarımıza devam ederken siz biraz müzik dinleyin. Bize rastgele, size de iyi seyirler. Kanala da abone olursanız sevinirim. Eyvallah.
Volkan.
Ha.
Oynadın mı bana mı öyle geldi şimdi?
Benim kime?
Evet. Var var. Gel, gel şunu al şunu.
Var mı ama?
Var var var.
Şuna odaklanma sen.
Balığımızı aldık. Evet bakalım geliyor güzel bir çinekop. Şu arkamı biraz temizlesene ya.
Yeni çekiyorum galiba.
Abi çekelim şu balığı.
Balığı düşürmedi abi.
Dur abi sen. Şöyle bir saniye.
Yok bir bak. Onu bir çıkart abi.
İki iğneyi de almış ha.
Bayağı da güzel.
Dostlar güzel bir sarıkanat. Şöyle göstereyim. Boyu da çok güzel. Bize rastgele.
Çok çok kötü değil olmuş. Takım var mı başka?
Nasıl?
Takım var mı? Bende var mı?
Evet dostlar, sistem belli. Şöyle istavriti filoto yapıyoruz. Aynen şu şekilde. Birkaç santim daha büyüse lüfere dönecek ha.
Yağmur mu yağıyor?
Evet.
He?
İlk atış ilk balık. Aynen aynen.
Balığı gördün mü abi?
Ha, hoppa.
Ya güzel bir şey ha.
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah şuna baksana. Lüfer harbiden lüfere
Lüfer lüfer.
Abimiz güzel bir balık aldı.
lüfere dönmüş yani.
Reis şöyle Reis şöyle çekebilir miyim ya?
Bak lüfer alalım dedim. Sonunda aldım. Bu fotoğraflık, dur dur fotoğrafını
Geldi geldi.
Gel ha.
çek.
Lüfer de geldi.
Maşallah abi, rastgele güzel balık.
Sudan belliydi zaten.
Evet.
Biz de çek.
Beliydi yani.
Atarım abi. Lüfer diyorsun ha.
Abi sen de tam zamanında geldin ha.
<laughs>
Senin şansına geldim.
Evet evet. Güzel maşallah. Bereketli olsun abi.
Lüfer lüfer.
Evet lüfer.
Evet dostlar. Recep kardeşim ne diyorsun? Komşular lüfer alıyor.
Vallahi kardeşim lüferi gördük yani. En azından bakalım. Bize de nasip olur inşallah.
Hadi bakalım. Darısı inşallah bizim başımıza.
İnşallah kısmetimiz varsa eğer olacaktır.
İnşallah bakalım. Sarıyer çayır başındayız. Şu anda bir parça güzel boy bir sarıkanat aldık. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Evet dostlar. Recep kardeşim güzel bir balık aldım dedi. Bakalım hayırlısı olsun. Şöyle. Nasıl Recep? Oh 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 oh. Haydi bakalım maşallah. Güzel.
İkinci balığımız geldi.
Güzel. Ben hiç vuruşu görmedim ha.
Ben şey oltayla ilgileniyorum sen.
Ee, iyi güzel. Maşallah var. Dostlar Sarıyer çayır başındayız.
Tekin yerde tam kullandı.
Mantarlı takımla yemi istavrit kullanarak av yapıyoruz. İkinci balığımızı aldık. Biraz geç kaldık. Akşam suyunu kaçırdık diye ama herhalde çok da kaçırmamışız ha Recep.
Vallahi kaçırmadık gibi görünüyor. En azından biraz hareketli.
Hadi bakalım. Güzel güzel maşallah. Evet sevgili dostlar. Sarıyer'deyiz. Sarıyer çayır başında. Herkes yemliğe yatırmış durumda. Herkes rızkını bekliyor. Bayağı da bir kalabalık söz konusu. Malum balık da var. Lüfer alan var. Sarıkanat alan var. Çinekop alan var. Güzel bir akşam. Yağmur ufak ufak çiseliyor. Biz bir yandan oltalarımızı sallıyoruz. Bir yandan kahvemizi yudumluyoruz. Recep kardeşimle sohbet muhabbet ediyoruz. Bayağı da kalabalık var dediğim gibi. Tam yürüyüş yaparken bir abi tasmaladı. Herhalde balığı var. Heyecanlı çekiyor. Biz de merakla bekliyoruz. Bakalım ne geliyor. Oo güzel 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 güzel. Harika of.
Çıkın lan kenara.
Rastgele abi. Güzel, görebilir miyim abi? Şöyle. Oy maşallah. Boylar güzel oldu, büyüdü ya. Evet. Görüyorsunuz dostlar, dediğim gibi Sarıyer taraflarındayız. Çayır başında. Balık hareketli sayılacak kadar fazla aslında.
İstavrit mi istavrit? Balık mı?
Evet.
Var.
Rastgele abi.
Ya sağ ol abi.
<laughs> E, istavrit mi abi o?
<laughs> İstavrit abi.
Ey maşallah. <laughs> Mantarlı yemli istavrit ha. Bereketli olsun abi.
Oğlum Recep lan. Ha? Niye söylemiyorsun vurduğunu?
Vallahi ufak bir ufak bir çinekop.
Ha? Arabaya kadar gittim baktım kardeşim <laughs> balık almış. Ha? Ha?
Aldık aldık. Sağ olasın.
Eyvallah. Çinekop ama.
Çinekop ya küçük. Yok çinekop ya küçük.
Yakından mı aldın, açıktan mı reis?
Açıkta.
Güzel. Evet, geri dönüşüme katkıda bulunuyoruz. Recep kardeşim bunun büyüyüp de gelmesi için denize ait olduğu yere bırakıyor.
Arkadaşlar birlikte gelmesi için bir yıl bekliyoruz ama.
Bu sarıkanat ve lüfer olup bize gelsin Recep.
Aynen öyle.